Düşünsenize, artık herkesin cebinde bir kumarhane var. Evet, yanlış duymadınız. Akıllı telefonlar, sosyal medya, kripto paralar, bütün bunlar bir araya geldi ve şans oyunları dünyasını resmen baştan yarattı. Hem de sanki bir gecede oldu bitti her şey. İşte bu bölümde milyarlarca dolarlık bu devasa online kumar endüstrisinin perde arkasına bakacağız. Yani nasıl bu kadar büyüdü, bizi nasıl kendine bağlıyor ve belki de en önemlisi, bu küresel oyunun faturasını kim ödüyor? Gelin hep birlikte inceleyelim. Şimdi konunun ne kadar büyük olduğunu anlamak için gelin ilk olarak şu rakama odaklanalım. 66,8 milyar euro. Evet, bu devasa rakam online kumar pazarının sadece Avrupa'da, sadece birkaç yıl içinde ulaşması beklenen boyut. Yani akıl almaz bir büyüklükten bahsediyoruz. Bu rakam bize aslında çok net bir şey söylüyor. Bu artık öyle köşede kalmış bir sektör falan değil. Resmen küresel ekonominin devlerinden biri olmuş durumda. Peki bu nasıl oldu da böyle oldu? Yani o bildiğimiz, filmlerde gördüğümüz lüks mekanlardan çıkıp nasıl oldu da her an cebimizde taşıdığımız bir uygulamaya dönüştü bu iş? İşte bu tam anlamıyla teknolojinin getirdiği bir devrim. Artık bahis oynamak için kalkıp bir yere gitmenize falan gerek yok. Otobüste, evde koltuğunuzda, hatta tatilde, plajda bile telefonunuzu çıkarıp anında oyuna girebiliyorsunuz. Bu dönüşümün hızına bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz. Şu zaman çizelgesi her şeyi anlatıyor aslında. 90'lı yıllarda masaüstü bilgisayarlarla utangaç bir başlangıç yapılıyor. 2006'ya geldiğimizde 2 milyar dolarlık bir mobil pazardan bahsediyoruz. Fena değil, değil mi? Ama durun, asıl patlama şimdi geliyor. Sadece 5 yıl sonra 2011'de pazar 10 kattan fazla büyüyerek tam 23 milyar dolara fırlıyor. Bugün geldiğimiz noktadaysa artık anlık, sınırsız ve çok daha gizli bir erişimden söz ediyoruz. Tabii ki bu akıl almaz büyüme bir tesadüf değil. Arkasında çok ciddi bir mühendislik var. Sektör, dünya çapında milyonlarca oyuncuyu kendine çekmek ve daha da önemlisi oyunda tutmak için gerçekten çok sofistike teknolojik ve psikolojik yöntemler kullanıyor. İşte şimdi bu cazibenin arkasında yatan o mekanizmalara biraz daha yakından bakalım. Karşımıza çıkan en kilit kavramlardan biri bu. Dijital yakınsama. Ne demek bu? Şu demek. Artık sosyal medya nerede başlıyor, video oyunu nerede bitiyor, kumar nerede devreye giriyor? Bu sınırlar tamamen bulanıklaşmış durumda. Her şey iç içe geçmiş. İşte bu durum kumarı sanki gündelik hayatın normal bir parçasıymış gibi gösteriyor. Bu da özellikle genç kitleler için kumara giden yeni ve çok daha gizli yollar yaratıyor ve müşteri tabanını inanılmaz bir hızla genişletiyor. Peki bu çekim nasıl yaratılıyor? İşte burada işler gerçekten ilginçleşiyor. Kullanılan taktikler o kadar çeşitli ki, sosyal medya fenomenleri üzerinden yapılan agresif pazarlamalar, risksiz diye sunulan o ilk bahisler, o cazip üyelik bonusları, hepsi aslında birer kanca. Video oyunlarından tanıdığımız ganimet kutuları gibi mekanikler kumarı masum bir eğlence gibi gösterip risk algımızı tamamen köreltiyor. Bütün bunların üzerine bir de kripto paralarla gelen anonimlik eklenince aslında her bir taktik doğrudan bizim psikolojimizdeki en zayıf noktaları hedef alacak şekilde ince ince tasarlanmış.
İşte bu tablo, kripto paraların oyununu nasıl temelden değiştirdiğini çok net gösteriyor. Geleneksel sistemde ne var? Kişisel bilgilerinizi veriyorsunuz, yavaş banka işlemlerini bekliyorsunuz, bir de üstüne yüksek komisyonlar ödüyorsunuz. Diğer tarafta kripto kumarhaneler. Sadece bir cüzdan adresiyle tamamen anonimsiniz. Para yatırma, çekme işlemleri saniyeler içinde halloluyor ve işlem ücretleri çok daha düşük. Bu ne demek? Yasal denetimden kaçmak isteyenler için burası adeta bir cennet demek. Müthiş bir cazibe merkezi. Evet, buraya kadar sektörün nasıl büyüdüğünü, ne kadar parlak ve cazip göründüğünü konuştuk. Ama şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirme zamanı. Yani bu dijital endüstrinin o parlak ışıkların ardında kalan ve çoğu zaman gerçekten yıkıcı olan insani bedeline odaklanalım. İstanbul Planlama Ajansı'nın bir raporunda geçen şu ifade durumu o kadar net özetliyor ki, bir klinik psikolog diyor ki, danışanlarımızda görüyoruz, bir genç günde 10-12 saat, haftada 6 gün çalışıp hala geçinemiyorsa ister istemez bu yolla para kazanmaya hevesleniyor. Bu tek cümle ekonomik çaresizliğin insanları o kolay para vaadine, yani online kumara nasıl ittiğini bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Artık bu bir eğlence meselesi değil, çoğu zaman bir umutsuzluk çığlığı. Peki bu bağımlılık denen sarmal nasıl işliyor? Her şey genellikle çok masum bir umutla başlıyor. Hızlı ve kolay bir kazanç. Ama sonra ilk kayıp yaşanıyor. İşte o andan itibaren kaybı kovalama dediğimiz davranış başlıyor. Daha fazla bahis yaparak o parayı geri kazanma çabası. Bu sırada beynin ödül sistemi her bahiste salgılanan dopaminle adeta ele geçiriliyor. Zamanla dürtü kontrolü tamamen ortadan kalkıyor, borçlar dağ gibi birikiyor. Ve sonrası malum. Yalanlar, sosyal çevreden kopuş ve çok ciddi ruh sağlığı sorunları. Bu maalesef sonu başından belli, yıkıcı bir döngü. Bu verilere bakınca insan gerçekten şaşırıyor. Hep gençlerin hedef alındığını düşünüyoruz, değil mi? Evet, 25-34 yaş arası erkeklerde katılım %10'u geçmiş. Bu zaten yüksek bir oran ama asıl şaşırtıcı olan ne biliyor musunuz? 65 yaş ve üstü erkeklerdeki katılım oranı gençleri bile geçiyor. Bu bize sorunun sadece belli bir yaş grubunu değil, ne kadar geniş bir kitleyi etkilediğini çok net bir şekilde gösteriyor. Ve işte krizin boyutunu tek bir rakamla özetleyen o veri. %107,5. Bu sadece bir yıl içinde İstanbul'daki destek merkezlerine kumar bağımlılığı yüzünden başvuranların sayısındaki artış. Yani sayı ikiye katlanmış, hatta geçmiş. Bu rakam online kumarın körüklediği halk sağlığı krizinin ne kadar büyük ve ne kadar hızlı bir şekilde büyüdüğünün en somut kanıtı. Şimdiye kadar bireysel düzeydeki etkilerini konuştuk. Gelin şimdi merceğimizi biraz daha genişletelim ve kişisel trajedilerden bu işten milyarlarca dolar kazanan o devasa organize suç ağlarına bakalım. Yani meselenin küresel gölge ekonomi boyutuna geçelim. Mücadelenin ne kadar zorlu olduğunu anlamak için şu rakama bakın. 375.367.
Bu, Türkiye'de sadece son 5 yılda engellenen yasa dışı bahis sitesi sayısı. Ama bu, adeta sonu gelmeyen bir köstebeğe vur oyunu gibi. Biri kapatılıyor, ertesi gün başka bir isimle yenisi açılıyor. Bu güvenlik güçleri için gerçekten de bitmek bilmeyen bir savaş. Ve bu bahsettiğimiz gölge ekonomi öyle soyut bir kavram da değil. Bakın Türkiye'den bu çok ses getiren örneklere, işin içinde ödeme sistemleri var, kripto para borsaları var, sosyal medya fenomenleri var, organize suç liderleri var. Hepsi bu milyarlarca dolarlık yasa dışı para ağının farklı birer halkası. Yani karşımızdaki yapı öyle 3-5 bilgisayar korsanından ibaret değil. Bu son derece organize, çok katmanlı bir suç ekosistemi. Peki tüm dünya bu devasa ve en önemlisi sınır tanımayan sorunla nasıl başa çıkmaya çalışıyor? Çünkü bu devletler ve düzenleyici kurumlar için gerçekten de çok yüksek riskli bir savaş. Şöyle bir küresel tabloya baktığımızda her ülkenin farklı bir yol denediğini görüyoruz. Mesela Birleşik Krallık gibi bazıları sektörü lisanslayıp vergi almayı tercih ediyor. Türkiye gibi ülkelerse tamamen yasakçı bir politika izliyor. Amerika'da ise durum daha da karışık, her eyaletin kendi kuralı var. Buradan çıkan sonuç ne? Bu sorunla mücadelede herkesin üzerinde anlaştığı, işte doğru yol budur dediği tek bir çözüm henüz yok. Ama sonuçta hangi modeli seçerlerse seçsinler, bütün ülkeler gelip aynı duvara çarpıyor. Nedir o duvar? Sınır tanımayan internet, denetimden uzak offshore şirketler ve izi sürülemeyen anonim kripto paralar. İşte bu üçlü, yasa dışı sitelerin her türlü ulusal kanunu kolayca atlatmasını sağlıyor. Bu durum, dijital çağda devletlerin egemenliğinin karşılaştığı en büyük testlerden biri belki de. De bu noktada aklımızda kalan o büyük soruyla bitirelim. Anonim kripto paraların ve sınır tanımayan internetin hüküm sürdüğü bir dünyada herhangi bir ülkenin tek başına bu küresel kumarı gerçekten kontrol etme şansı var mı? İşte bu, cevabı hem teknolojiye hem de ülkelerin birlikte hareket etme becerisine bağlı çağımızın en zorlu sorularından biri.